Allah dövlətimizdə zərər verməyin. Allah xeyrlərini qəbul etsin. Qarın içindəydik. Şimdi nə var? Şimdi Nurləmin. Əun həsrə bu çöktü bu salonma. Odanın üstündə bir az yer qalır. depremi duyar durmaz hemen fırladım. Uyağıdım zaten. Fırladım, e, odanın kapısını kolay açtım. Yalnız bu buludaki kapıyı açan acın o zingilti kulağımı sağır etti. Ne ettiysem kapı, kapı açıldı. Hanım diyor ki ben diyor çıkarken bu şey devrildi diyor. Ev çöktü. Ben diyor şeyin üstünde geldim diyor. Şu kapının üzerinde geldim diyor. Kurtulma şansımız hiç yoktu. Allah müsaade etti, kurtulduk. Yoksa öldüydük yani. Abi bu kapı düştü. Ben de üstüne basarak elli ayaklı çıktım. O tuttum, demirden tuttum. Allah ekber dedim, Allah ekber. La ilahe illallah, dedim. Elim yavaş yavaş indim. İndim bu sefer de, Eminim oğlu şeyin altında kalmış. Konuşup şeyin altında bağlıyor, ağlıyor. Bu amcamın torunu öldü. Bu bu da bizim amcamız. Onun da uşağı öldü. Onun kızı, onun oğlu öldü. Rabbim daha görsetmiyor bu günleri. Biz gördük, çocuklarımız görmüyor. Bir gün böyle bizi salıp da katacağına inanmamız lazım yani. İki saniye daha diye sallasaydı hiç kimse kalmazdı. Uykuyu kaybetmişim. Uyku yok. Seslenmiyorum, örtün içinde duruyorum, sanki diyorlar ki uyuyor. Uyku yok, bir o mızkandıysa mız